Merhaba gurular ve bir diğer bölüme daha hoş geldiniz.
I'm here with amazing Slavik.
Slavik ile birlikteyiz ve 1000 dolarlık bahisimiz hala geçerli.
Still have our bet 1,000. I'm saying 26,500 was the bottom.
Ben 26.500'e dip demiştim.
Slavik said we got more to drop.
Slavik ise daha fazla düşeceğini söyledi.
What do you guys think?
Peki siz bu bahiste paranızı kime yatırıyorsunuz?
Who are you going to put your money on the $1,000 bet?
Slavik'e mi, bana mı?
Put down below.
Belki de bunu resmileştirmeliyiz. Yani insanların Bitcoin ve Ethereum'la bahis yapabileceği bir şey yapmalıyız. Bu şekilde belki bunu çözebiliriz. Tabii ki çok fazla sıfırın olması gerekiyor. Takımımıza söyleyelim, bunu organize etsinler. Yapalım bence. Ne diyorsun?
Yeah.
Evet, yani birisi bunun yolunu biliyorsa yorumlara yazabilir. Eğlenceli olacaktır.
Can we make the bet?
Peki sence bunu yapmak YouTube'da illegal midir? Hayır, hayır, hiç zannetmiyorum. Bence de öyle. Çok eğlenceli olacağını düşünüyorum.
Yeah, my team will always win.
Benim takım her zaman kazanır.
The best.
Hayır, benimki kazanır. Her zaman.
Okay.
Peki şu anda hiç paran olmasaydı bu ayı piyasasında nasıl para kazanmaya çalışırdın?
Right now, if you have no money, how would you make money in this bear market, ending?
Bu konuda herhangi bir fikrin var mı?
What's your advice for people? To be honest, it's do try to change the world and try to much knowledge
Dürüst olmak gerekirse dünyayı değiştirmek, kendi dünyanı değiştirmek daha doğrusu ve olabildiğince fazla bilgi öğrenmek ve ayrıca sevdiğin şeyi yapmaya çalışmak.
and try to do what you love. I think this is the most And you?
Bence bu konudaki en iyi 3 anahtar nokta bu.
Yeah. Mine is start doing something every day for 1 hour.
Peki sen ne düşünüyorsun? Ben de her gün bir saat boyunca aynı zamanda, aynı saatte bir hedefle oturulması ve düşünülmesi gerekiyor.
Like, put in your mind, I'm going to make money. And every day you sit down for 1 hour with this goal at the same time, at the same day, every day, 1 hour, and trying different ways, strategies.
Para kazanmak mesela. Her gün bir saat boyunca para kazanma hedefi için oturup düşünürseniz aklınıza farklı yollar gelebilir.
Even if you have zero money, there's ways. I made websites with no money and I was able to make money online.
Ben hiç param yokken bir site tasarlayıp para kazanmıştım. Bu mümkün yani.
Yes.
Evet, şimdi grafiklere geçelim.
We're going to jump into the charts for Bitcoin.
Bitcoin trade'lerimden bahsedeceğim.
I'm going to show you my trades that I think we're going to have a big pumping stock market drop IMF is the only day.
Bunları size göstereceğim ve uzun zaman sonra borsada bir düşüş yok. Bir yükseliş görüyoruz. Ki sonunda demek istiyorum yani.
Let's see if it drop. But this is stabilized.
Bakalım daha fazla düşebilir. Bunların hepsine bakacağız.
Bitcoin can go on a run.
Bitcoin'in yükselmesi için şu anda uygun bir ortam var. Abone ol butonuna tıklayıp like butonuna tıklayabilirsiniz ve like butonuna tıklarsanız YouTube algoritması bu videoları o kadar fazla kişiye gönderir.
74,000. Smash up the thumbs up, and the more you guys hit the thumbs up, the more likes this video, the more YouTube pushes the algorithm and
Bu yüzden çok önemli. Şimdiden teşekkür ediyorum.
Let's jump into now.
Şimdi teknik analize geçelim. Burada piyasaya bakarsak bir pump söz konusu.
We're going in. Bitcoin, the market is pumping a little bit.
Gördüğünüz gibi CRV %8 yükseldi ki bu benim için harika bir şey.
CRV up 8%, which is beautiful because I have a lot of it.
Elimde çok fazla CRV var.
CRV 8%, BNB up 3%.
BNB %3 arttı.
I have like $100,000 of that.
Elimde 100 bin dolar BNB var.
Ape is up 3%.
Harika şeyler bunlar benim için.
Let's see what's down. Coinbase down 2.6. Why is the stock market opening strong but starting to weaken?
Düşenlere bakarsak Coinbase %2.6 düşmüş.
Let's go into Bitcoin, Bitcoin USDT.
Yani genel olarak haftayı güçlü bir şekilde açtığımızı söyleyebilirim.
We're still playing out in this symmetrical wedge.
Bitcoin USDT'ye bakarsak Bitcoin'de bir düşüş yaşansa bile Bitcoin tekrardan burada toparlamış gözüküyor ve aşırı alım söz konusu.
Let's go into 4 hourly first. 4 hourly were overbought. Bitcoin dumped and then held on this trend line. Now, volume is coming in. I talked about this in the previous videos.
Bu genellikle iyi bir şey değildir ama volüm var şu anda.
So what you're seeing is you're watching Bitcoin moving over time.
Bundan bir önceki videolarda bahsetmiştim.
And at the moment, everyone's panicking when we dropped to 28,500, then going super bullish when we get to 31,500, panicking at 28,500.
Gördüğünüz gibi Bitcoin hala buradaki kanalın içerisinde ve 28.500'e gelince panik, 31.000'e gelince bir coşma oluyor gördüğünüz gibi.
So we're just in this range, in this local range between these two blue lines.
Ama Bitcoin burayı mükemmel bir şekilde takip ediyor gördüğünüz gibi.
Now, right now, Bitcoin is trying to dump, and actually it had a big dump and a big bounce.
Ve Bitcoin dump yaşanmasına rağmen tekrardan toparlanmış görünüyor.
Look at that. It moved from 30,600 to 29,900.
Gördüğünüz gibi burada 30.600'den 29.900'e bir düşüş olsa da 26.000 Bitcoin satıldı.
There was around 26,000 Bitcoin sold in that 4 hourly period.
Ona rağmen Bitcoin burada toparlamayı başarmış gözüküyor ki bu bizim için iyi bir şey ve gelen volüm de var, bu da iyi bir şey.
Now, that's a good thing in a way because volume is coming in. And if you saw my previous video, this is a symmetrical triangle.
Önceki videolarda bundan bahsetmiştim ve burada da simetrik üçgen oluşuyor demiştim ve buradan bir bounce oluşursa her şey çok iyi olabilir.
Builds pressure, builds pressure, builds pressure. And if it can bounce here with a lot of volume, that's a sign to go long, to head up. That's what I talked about in the previous video.
Ama tabii ki bu hareketin devamına ihtiyacımız var.
So right now we had a bounce, volume is coming in, but we need a continuation of this bounce.
Burada stokastiğe bakarsak arkadaşlar aşırı alım söz konusu ve aşağıya doğru bir düşüş var.
Stochastic, though, is overbought, starting to head down. Usually that means Bitcoin is going to break to the downside.
Bunun anlamı Bitcoin'in aşağıya doğru kırılacağı anlamına geliyor ve bu durumda da simetrik üçgenin fiyat hedefi aşağıya doğru kırılırsa bu üçgenin uzunluğu oluyor genelde.
So targeting the bottom of this symmetrical triangle, and symmetrical triangles, they break to the base of the triangle. Happens here in either direction, so it can go either direction.
Her iki tarafa da kırılabilir bu arada. Aşağıya doğru kırılırsa zaten 28.500'e geri gelip kanalı takip edecektir.
We really want it to break to the upside, but because 28,500, range is back in place.
Bu aralıkta çünkü gidip geliyor Bitcoin.
Stochastic overbought heading down, RSI overbought heading down, squeeze mob turning green.
Aynı şekilde RSI'da da bir aşağıya doğru gidiş söz konusu ve Squeeze Mob'a da bakarsak daha yeni yeni yeşile dönüyor arkadaşlar.
So squeeze mob is just starting to go green. And RSI, even though it's heading down, it's making higher lows each time.
Şimdi burada RSI her ne kadar aşağıya doğru gitse de daha yüksek noktalarda dip oluşturuyor ki bu iyi bir şey.
You can see Bitcoin has been moving sideways, but the RSI is actually making higher lows. Let's go see on EMA ribbons and then go into the hourly.
Şimdi EMA şeritlerine bakıp ondan sonra saatlik grafiğe geçmek istiyorum.
So stochastic, whenever it's at the overbought side, it's usually a time to short.
Bu arada stokastikte ne zaman aşırı alım olursa bunun anlamı shortlama anlamına geliyor.
So you can see here, when Bitcoin was up here, it was time to short before a big drop.
Buraya bakarsanız mesela stokastikte aşırı alım var ve büyük bir düşüş yaşanmış.
Right here, when Bitcoin was up here, now most likely time to short.
Aynı şekilde bugün ve buraya bakarsak yine büyük bir düşüş yaşanmış.
When Bitcoin was up here, it was time to actually short. So is it most likely Bitcoin is going to be dropping to 28,500?
Buna dayanarak Bitcoin'in 28.500 dolara düşme ihtimalinin daha yüksek olduğunu söyleyebiliriz.
But right now we're above the EMA ribbons for the first time in a long time, and it's actually using the EMA ribbon as support.
EMA şeritlerine bakarsak uzun bir zaman sonra ilk defa EMA şeritlerinin üzerindeyiz ve EMA şeritlerini destek olarak kullanıyoruz.
That's quite interesting. First time it's been above the EMA ribbons. Let's see if we can hold it.
Bakalım uzun süre oralarda kalabilecek miyiz?
Crypto Guru Bot is still showing a sell.
Crypto Guru Bot hala sat sinyalini gösteriyor ve VPVR'a bakarsak 30.000 dolar seviyesinde büyük bir destek var.
I haven't flipped to a buy, but if we can still buy on the 4 hourly, that would be massive. We have a lot of support in this $30,000 area. Bitcoin indicator bot fired a buy, hasn't fired a sell.
Bitcoin indikatör bot ne sat ne de satın al diyor şu anda.
I'm currently long on Bitcoin. Then I'll show you my trades. Stochastic on the hourly oversold.
Şimdi saatlik grafiğe gelirsek arkadaşlar stokastikte aşırı satış söz konusu ki bu iyi bir şey.
That's a good sign. Turning to head up. RSI is also heading down.
RSI aşağıya doğru gidiyor ve Squeeze Mob'a da bakarsak en son gördüğünüz gibi şu anda kırmızı tarafa doğru ilerliyor.
And Squeeze Mob is going towards the red side. Quite a bit of volume, but that's a big weak bounce and then a big recovery bounce.
Ama buradaki volüm en önemlisi. Aşağıya doğru büyük bir düşüş olmasına rağmen Bitcoin bir iyileşme gösterdi ve bu aslında boğa paterni diyebiliriz bunun için arkadaşlar.
Look at that wick. That's a hammer. That's a bullish kind of pattern. Let's see if this can keep holding up, but in my opinion, I'm staying long.
Eğer bu seviyelerde güzel bir şekilde volümle yaparsak bunu, yukarıya doğru bir hareket yaparsak bunun devamını görebilirsek, en önemlisi devamlılık, Bitcoin'de daha yukarıya çıkabiliriz.
So if we get a bounce, I would actually go long here if we get a bounce with a lot of volume comes in and buying volume, that's a good sign to go long. So if you want to trade, I'm going to show you my trades, then where I would open a trade under the video.
Şimdi trade'lerimi göstermek istiyorum ve siz de benim gibi trade yapmak istiyorsanız videonun altındaki linkleri kullanabilirsiniz.
If you want to trade Bitcoin, you can sign up down below.
Bu arada like butonuna tıklayıp kanalımıza abone olmayı unutmayın ve katıl butonuna tıklayarak da trade'lerimi canlı bir şekilde görebilirsiniz.
Smash up this thumbs up button, hit the subscribe button, join 74,000 people, click the join button, see my live trades. And I'm trading on Bybit. You get 4,600 US dollars of bonuses, real money when you deposit Bitcoin on Bybit.
Bybit'te kayıt bonusu 4600 dolar. Bunu kullanmak istiyorsanız bu linki kullanmanız yeterli arkadaşlar.
Let's start trading.
Şimdi buraya gelirsek trade açacağım yeri sizlere göstermek istiyorum.
And I would actually go long on Bitcoin here after a bounce. Again, after a bounce is with a lot of volume, which is happening right now, but we need a continuation, so like three movements.
Tekrardan söylüyorum. Eğer burada volümle beraber, ciddi ve güçlü bir volümle beraber devamlılık hareketiyle birlikte buradan bir bounce olursa, bir zıplama olursa burada trade açılabilir ve hemen bu desteğin aşağısına, 30.000 doların aşağısına 29.600 civarına stop loss koyulabilir ve bu durumda 1045 dolar kazanmak için 659 dolar risk etmiş oluyorum.
I would go long on Bitcoin. The stop loss below this support here, below this resistance, below this support side is at 29,600, and take profit at the upper end of this channel. So I'm risking 659 to make $1,045. 10x leverage would be $10,000. 100x leverage would be $100,000 of profit.
10x'lik bir kaldıraçta 10.000, 100x'lik bir kaldıraçta 100.000 dolar riske ediyoruz anlamına geliyor bu.
So for every $659 risking, making $1,000 profit.
Orana bakarsak eğer fena bir oran değil.
It's not bad. It's around 1.59 ratio trade.
1.59 oranında.
That's how I'd go long, and I'm going to show you my trade.
Ben bu şekilde long açmayı düşünüyorum.
I'm making quite a bit of money today.
Şimdi trade'ime bakalım.
Over on this account,
Şu anda Bybit hesabında neredeyse 198 bin dolar var ki bu dün 182 dolar civarındaydı.
Almost $198,000 in here. This was around $180,000, $183,000 yesterday.
Yani dünden bugüne 10 bin ila 15 bin dolar civarında artış söz konusu ki gerçekten çok iyi bir şey.
So it's almost made, what is that, like 10 to $15,000 since yesterday. I'm holding BUSD, BIT. I've got $42,000 of BIT.
Burada 49 bin dolar boost var. Bit var elimde gördüğünüz gibi 42 bin dolar.
CRV, which had a big pump, 10%, I've got 39,000, so that's up around $4,000 today.
CRV bugün %10 arttı ve 39 bin dolar elimde CRV var.
Bitcoin, I've got 31 Bitcoin in here, and my trade on Bitcoin is still up $660, 13%.
Burada bir Bitcoin'im var. Ve tabii ki de Bitcoin trade'im var. Şu anda Bitcoin trade'ime bakarsanız %13 karda, yani 665 dolar ve bu da 25 bin dolarlık bir trade'ti zaten.
It's a $25,000 Bitcoin trade. And over on Binance, I made a lot in this account. I've been using this to spend, but it's at 390,000, which is amazing.
Binance'e gelirsek aslında bu benim harcama hesabım olmasına rağmen 390 bin dolar seviyesinde.
I think in this account, I've spent like in the last 2 days, like maybe $30,000 or $23,000.
Bu inanılmaz bir şey. Yani son birkaç günde 30 bin ya da 23 bin dolar civarında para harcadım.
Yet it's still sitting around $400,000. Even though I'm spending money, it's still because my Bitcoin, I've got 4 Bitcoin in here, which was $110,000.
Ona rağmen tekrardan 400 bin dolara geri geldi para harcamama rağmen. Çünkü elimde 4 tane Bitcoin var.
Now it's $121,000, so up a lot in the last few days.
110 bin dolardı bunlar ve şu anda 121 bin dolar civarına geldi.
And I've got BNB, which I bought for $80,000, now it's $103,000.
BNB'ye bakarsak 80 bin dolarlık BNB aldım ve şu anda 103 bin dolar, 23 bin dolar karım var buradan.
So I made $23,000 on those two. I've got some BYBIT Bitcoin at 28,500, BNB at 260.
Bitcoin'de 28.500'de, BNB'de de 260 dolarda satın alma emirlerim var.
Those are my trades. That's what I think is happening in the market. Again, trading on Bybit to get that bonus, 4,600.
Piyasaya dair düşüncelerim bunlardı.
And you can take my crypto course where I teach you trading, technical analysis.
Tekrardan buradaki bonusları kullanabilirsiniz. Ayrıca kursumu da satın alabilirsiniz.
More than 6,000 students taking my courses.
Size burada trading'i ve teknik analizi öğretiyorum. 6000'den fazla öğrencim var.
This is some comments you quoted, James.
Sen söylemiştin James, 29.000'e geri döndük diyor ve bu da benim danışman olduğum bir proje.
Bitcoin is at 29K. This is a project, Chibi Dinos, that you should check out.
Chibi Dinos projesi ve tekrardan paylaşmışlar burada.
Millionaire Mentor Jason Stone just reposted on Instagram. He swept the floor on his NFT collection.
Bence çok iyi bir proje. Gördüğünüz gibi NFT koleksiyonu var ve bunların özel olarak yaptıkları şey kripto ile NBA'yi birleştirmeleri.
What they're doing is they're merging crypto and NBA, and they have real NBA stars. And the founder is Sean Kelly, who has 9 million followers.
Yani gerçekten NBA starlarından bahsediyorum ve kurucusu da neredeyse Instagram'da 9 milyon takipçisi var ve ben de bu projenin danışmanıyım ve gerçekten çok beğeniyorum.
I'm an advisor to this project. It's something I really like this project. NBA and crypto is going to be massive. This is the Magic Craft NFTs, which you can be buying on public mint is live.
Magic Craft NFT'lerini şu anda satın alabilirsiniz. Yayındalar hepsi.
There's one Tesla hidden in there.
Sizin mint etmeniz için şu anda yayındalar gördüğünüz gibi ve bir tanesinin arkasında tekrardan söylüyorum Tesla gizli.
It's 0.75 to mint one of the NFTs. They'll be revealed at the end of the sale. Good morning, James. You're the only person making money in this market.
Günaydın James, bu piyasada para kazanan tek kişi sensin.
This is the Magic Craft team built an epic play to earn game.
Bu da Magic Craft takımımız. Gerçekten herkes harika çalışıyor.
This is some of the designs from the play to earn game.
Burada Magic Craft'ın bir dizaynı, oyun dizaynı tabii ki.
Please tell your life story.
Lütfen bize hayat hikayeni anlatır mısın?
So I tell my life story.
Nasıl başladın? Nasıl her şeyi öğrendin?
I actually started trading when I was 14 years old.
Tabii ki de hemen başlayayım. Trading'e 14 yaşındayken başladım.
My father was kind of using Forex markets to gamble, and he got me to like kind of handle his gambling.
Babam o zamanlar Forex borsalarını kumar için kullanıyordu ve çoğu işini bana yaptırıyordu. O zamanlar teknik analiz öğrenmeye başladım.
But while he was doing that, I was learning at 14 how to do technical analysis.
Trading'i öğrenmeye başladım. Ondan sonra ise farklı şeylerde kendimi denemek istedim.
And so I started trading then.
Web site yaptım ve buradan birçok para kazandım.
I made websites. I made a lot of money. Actually, I had one of the biggest eBay companies in Australia when I was a young kid.
Aslında Avustralya'daki en büyük eBay şirketlerinden bir tanesi benim de. Henüz genç bir çocuktum o zamanlar tabii ki.
Many websites, many franchises I owned, restaurants,
Birçok farklı franchise'e girdim, restoranlar açtım, bazı uygulama geliştirme şirketlerim vardı.
and just different businesses. Then I had an app development company.
Sonrasında ise her şeyi satıp tropikal bir adada yaşamaya başladım.
Then I sold everything and I went and lived on a tropical island, just investing in stock trading and crypto trading since 2012.
Ve Bitcoin yatırımına, Bitcoin mining'ine, Bitcoin trading'ine başladım.
I started mining Bitcoin in 2012.
Henüz yıl 2012 idi ve 2,5 yıl önce de o adadan çıktım.
Then I pretty much just retired on a tropical island. Most of you started watching me about 2.5 years ago on that island.
Çünkü zaten çoğunuz beni orada 2,5 sene önce ilk videolarını orada izliyordur.
And then I started making videos because MM Crypto and Carl recommended I show my teachings when it comes to stocks and cryptos.
MM Crypto ve Carl bana video yapmamı, öğrendiğim şeyleri, bildiğim şeyleri öğretmemi tavsiye etti.
And ever since I've been making videos, I'm VC investing in many crypto projects.
Ve ben de video yapmaya başladım o zamanlar.
Şu anda ise birçok projeye yatırım yapıyorum.
I'm an advisor to a lot of projects, and I'm the founder of MagicCraft, and I've just been learning a lot and just teaching what I've been learning in crypto and etc.
Birçok projeye de danışmanım ve Magic Craft'ın Play to Earn Game'in kurucusuyum. O zamanlardan beri bildiklerimi öğretiyorum.
So that's what my theories about what's happening in the market.
Hayat hikayem buydu. Benim piyasaya dair düşüncelerim bunlardı.
Thank you all for watching.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.
I'm going to turn on the camera. Hit the subscribe button, join 74,000 people, smash up the thumbs up button down there.
Kamera moduna döneyim. Like butonuna tıklayıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
You're all amazing.
Hepiniz harikasınız.
My goal is teach you what I know, show you what I do every day.
Amacım sizlere bildiklerimi öğretmek.
It's not financial advice, I'm just showing you what I do with my money.
Tabii ki de bu yatırım tavsiyesi değildir. Sadece yaptıklarımı gösteriyorum ben.
I'm buying Bitcoin here. I bought 5 Bitcoin out of 100.
Bitcoin almak istiyorum 100 tane. 5'ini aldım.
The rest are going to stack down here or if it goes lower.
Kaldı gerisi, bakalım neler olacak arkadaşlar. Çok sağ olun.
Thank you for watching.
Ben Kripto Guru'dan James ve yarın görüşmek üzere.
This is James from Crypto Guru, and I'll see you all again tomorrow.